Öğrencilere her platformda desteğini devam ettiren Selçuklu Belediyesi geçtiğimiz yıl öğrencilere sağladığı eğitim yardımını bu yılda sürdürecek. Öğrencileri memnun edecek müjdeyi Başkan Ahmet Pekyatırmacı duyurdu.
Siz değerli gençlerimizden Selçuklu'da ikamet eden, Selçuk Üniversitesi ve Konya Teknik Üniversitesi'nde eğitim gören lisans ve ön lisans öğrencilerimize 4000 lira. Üniversiteyi ilk defa kazanan ve Selçuklu'da ikamet eden lisans ve ön lisans öğrencilerimize 2500 lira, Selçuklu'da ikamet eden lise öğrencilerimize ise üniversiteye giriş sınavına hazırlıkta katkı için 1500 lira olarak eğitim desteği vereceğiz. Tüm öğrencilerimize hayırlı olsun. Detayları önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Her zaman yanınızdayız, yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ne diyoruz? Genç olmak Selçuklu'da güzel.